Yaptığımız eser ömürlük eser. Yani arkamızda bırakacağımız eser son derece kaliteli, estetiğiyle, modern yapısıyla her zaman gurur duyabileceğimiz eser yapmaya çalışıyoruz. Yani sıradan kutu evler yapmıyoruz. Yani son derece güzel estetiğiyle, iç mimarisiyle, bütün odalar mesela ee, şeyli, asma tavanlı, yani e, her şeyin olabildiği bir daireler yapıyoruz. E, mümkün olduğunca e, hiçbir eksik değil, tamamıyla fazlasıyla orada buluşturmaya çalışıyoruz. Yani bütün kalitenin, bütün estetiğin, her şeyin bir arada olduğu bir proje yapmaya çalışıyoruz. Bizim için zaten önemli olan, başta söyledik, müşteri memnuniyeti ve e, sunabileceğimiz her şeyi veriyoruz. Müşterinin de bunda kesinlikle memnun olarak ayrılacağını ve verdiğimiz e, dairelerde beş yıl e, kullanım hataları haricinde garanti veriyoruz. Yani her zaman e, müşteri e, memnuniyetini sağlayabilmek, yaptığımız e, inşaatta kalitenin son derece birinci sınıf olduğunu ispatlayabilmek amaçlı beş yıl garanti veriyoruz ve hiçbir zaman geri adım atmıyoruz. Sözleşmenin içerisinde de koyuyoruz zaten. Sözleşmelerde de var. Ha, e, uzun vadede ödemelerde de bayağı kolaylık veriyoruz. Yani böyle olunca da müşteri tabii ki bize yöneliyor.